Merhabalar, ben Ayşegül Atmaca, kanalıma hoş geldiniz. Dünyada o kadar çok sanatçı var ki, o kadar çok sanat eseri var ki ama maalesef sanat eserlerinin sergilendiği, teşhir edildiği alanlar son derece sınırlı. Aynı zamanda sanat eserlerini alan kişilerin sayısı, koleksiyonerlerin sayısı son derece sınırlı. Dolayısıyla böyle bir sınırlılık içerisinde sanatçıların, sanat kurumlarının ön plana çıkması, fark edilmeleri çok anlamlı ve çok önemli. Diğer yandan bugün sanat dünyasında çok farklı kurallar işlemekte. Bir sanatçının kendisini sanat dünyasında temsil edebilmesinin bazı kuralları var. Dolayısıyla bu kuralları iyi bilmek, iyi öğrenmek gerekiyor. Uzun zamandır bu meselelere takılmış vaziyetteyim ben de. Yani bunlar nelerdir? Neden bizim sanatçılarımız yeterince yurt dışında temsil edilemiyor? Bu konulara biraz kafa yormak istedim ve bu konularla ilgili de zaten bir yandan çalışıyorum. İşim de bu yönde. Aynı zamanda yine bu alanda okumaya, araştırmaya, öğrenmeye devam ediyorum. Bu programı da bu nedenle yaptım açıkçası ve umarım sizler için, sanat dünyası için, sanatçılarımız ve sanat kurumları için destek veren faydalı bir program olur. Hep birlikte ilerlemeye devam ederiz. Öncelikle bugün önemli bir konuyu ele almak istedim. Bugün bir sürü not almışım burada. Onlardan size bahsetmek istiyorum. Önemli konu web sitesi konusu. Web sitesi aslında sanatçılar için çok önemli bir konu. Fakat çalışmalarımda, sanatçılarla kurduğum iletişimlerde gözlemliyorum ki maalesef çok fazla ciddiye alınmayan bir konu. Yani bana aldığım cevaplar şu yönde. Yani dünya çok farklı bir yöne gidiyor. Bir yandan metaverse'ler var, bir yandan çok farklı gelişimler, işte sosyal medya şu bu oluyor. Neden web sitesi? Yani web sitesi çok hani modası geçmiş gibi falan bahsediyorlar. Ben bu görüşe katılmıyorum. Çünkü web sitesi hala çok önemli. Sosyal medya var, tamam, ve sizler bir şekilde sosyal medyada kendinizi tanıtmaya, eserlerinizi tanıtmaya ve göstermeye, bir vitrin olarak kullanmaya devam ediyorsunuz. Fakat bir gerçek var ki sosyal medya maalesef belirli şirketlerin sahip olduğu bir yapılanma, bir uygulama. Dolayısıyla herhangi bir şey olduğunda, diyorum işte hacklendiğinizde yahut ne bileyim yazdığınız, çizdiğiniz bir şeyden dolayı hesabınız kapatıldığında o zamana kadar yapmış olduğunuz bütün çabalar, bütün harcamış olduğunuz, en başta da önemli olan da zaman, harcamış olduğunuz zaman maalesef havaya uçuyor. Dolayısıyla bir sanatçının kendine ait bir varlığının olması çok çok önemli.
Bu varlık da web sitesi. Web sitesi tamamıyla size ait bir mülk. Dolayısıyla her sanatçının, özellikle kariyerinin başında olan ve kariyer yolunda ilerlemekte olan sanatçıların bir web sitesinin olması bence çok faydalı diye düşünüyorum. Şunu da söylüyorlar, işte dünyada bakıyoruz çok ünlü sanatçıların web siteleri yok. Çünkü onlar ünlü. <laughs> İhtiyaçları da yok yani. Hani ama daha sanat kariyerinin başında olanlar, işte daha bu yolda ilerlemekte olanlar için bu önemli. Belki sosyal medya hesaplarımız bir vitrin, doğru. Çok da aktif kullanılan bir vitrin. Ancak bu vitrinden içeriye, yani o dükkan gibi düşündüğümüzde vitrinden dükkana çekmemiz gerekiyor bizi izleyenleri, takip edenleri. Bu da web sitelerimiz oluyor. Mesela sosyal medyanıza geldi, sizi çok beğendi. Oradan bir link web sitenize gönderildiğinde özellikle galericiler, koleksiyonerler, sizinle ilgili proje yapmak isteyenler, küratörler web sitenize girip sizi çok daha yakından takip etme şansları oluyor. Tabii ki günümüz koşullarında bu kolay değil. Artık web sitesi işletme bedelleri, kurulum bedelleri gerçekten çok yüksek. Belki işte ne bileyim hani bir yazılımcıya yaptıramıyorsanız belki kendi imkanlarınızla hazır sitelerden faydalanabilirsiniz. Yani bunu yapabilen mesela grafik sanatçıları bunu yapabiliyor. Bunu ihmal etmemeleri gerekiyor. Beraber çalıştığım bir sanatçı var mesela. Başkaları için hayatı boyunca grafik sanatçısı web sitesi yapmış ama kendine ait bir web sitesi yok yani. Bu gerçekten önemli bir konu. Bunu biraz üzerinde durmamız gerekiyor. Web sitelerimizin profesyonel görünümlü, yani bizi profesyonel dünyaya davet etmek isteyenler olduğunda profesyonel görünümlü web sitelerimizin olması da bir yandan çok anlamlı. Bunun için yapmamız gereken ya da yapmamamız gereken bazı şeyler var. Mesela profesyonel bir domain almak gerekiyor. Domain adresi almak gerekiyor. Bunun için kendi ismimizi kullanmak, yani sanatçının kendi ismini kullanması yahut da işte bir sanatçı ismi varsa o isimle domain almak çok önemli. Diğer yandan fiyat koyma meselesi var eserlerin üzerine. Bu konu tartışmalı aslında ama genel olarak şu konuda bir fikir birliğine varıyorlar. Eğer kısa vadeli bir şeyler düşünüyorsanız, yani biraz ayakta durmak için bir şeyler yapmak istiyorsanız o zaman belki fiyat koyulabilir. Ama profesyonel dünyada bir kariyer yapmak istiyorsanız bu durumda fiyat meselesini biraz daha düşünmeniz gerekiyor. Bunun için tabii ki <clears throat> bazı web sitelerinde sanatçılar web mağazaları, web store'lar koyuyorlar ve buralarda işte fiyatlar yer alıyor. Bu belki kısa vadeli bir çözüm olabilir. Ayrıca kendinizle ilgili yazıları birinci ağızdan değil, yani kendi kendinizi anlatma yerine bir üçüncü şahsın ağzından buradaki metinleri, sizinle ilgili metinlerin yer alması çok daha faydalı olabilecek. Bunun için belki bir sanat eleştirmeninin hakkınızda yazdığı yazı Yahut bir sanatçı arkadaşınızın hakkınızda yazdığı yazı yahut işte basında yer alan basın bildirilerinizin web sitenizde de yer alması sizin için çok daha faydalı olur. Profesyonel görünmenize destek olur. Öte yandan web sitenize koyduğunuz bütün işleri, daha doğrusu bütün işlerinizi web sitenize koyup bunların yanına da bir açıklama yapmak, özellikle pazarlama yazıları gibi yazılar yazmak tabii ki bu sizin profesyonel görünmenizi tamamıyla engelleyecektir. Bütün işlerinizi koymak ve bunlar hakkında detaylı yazılar yazmak gerçekten çok profesyonel görünmeyen web sitelerine yol açabilecektir. Web sitelerinizde olmazsa olmaz 3 bölüm bulunmalı. Bunların bir tanesi seçilmiş eserleriniz. Yani eserlerinizden bir seçki yapacaksınız ve onlar yer alacak bu bölümde. Diğeri kendinizle ilgili, özgeçmişinizle ilgili bilgilerin yer aldığı bir bölüm. Diğeri de bir iletişim bölümü. Daha profesyonel insanlar farklı bölümlerde açabiliyorlar. Bunlar işte ne bileyim kendileri hakkında basında, medyada çıkan yazılar, işte kendileriyle ilgili haberler bölümü. Sonra ne bileyim bir sergisi varsa, yani sergisi varsa, bir gösterisi varsa ya da katılacağı fuarlar varsa bu haberler bölümünde yer alabiliyor. Yine kendiyle ilgili yapılmış yayınlar, kitaplar, baskılar varsa yine ayrı bir bölümde yer alabiliyor. Daha doğrusu profesyonellik arttıkça bölüm sayısı artabilir ama temelde olmazsa olmaz dediğim bölümler yukarıda saymış olduğum bölümler. Eğer yeni yeni başlayan, yeni tanınmaya başlayan bir sanatçıysanız web sitelerinizin kesinlikle çok girift, karmakarışık bir site olmaması gerekiyor. Çünkü siz daha yenisiniz ve sizi birilerinin keşfetmesi gerekiyor. Bunun için yani birilerinin sizi keşfetmesi gerekiyor. O keşfeden kişilerin de sizin için harcayacağı çok fazla zamanı yok. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Çok yalın ve böyle bir çırpıda size ulaşabilecekleri, sizin göze çarpan değerlerinize ulaşabilecekleri noktaları web sitelerinde yer alması gerekiyor. Yeni başlayanlar için oldukça sade web sitelerinin olması çok önemli. Profesyonel dünyadaki insanlar sizi araştırmak için çok fazla vakit harcayamayacaklardır. Örneğin bir web sitesi yaptınız. Sizin eserleriniz böyle karma karışık bir yerde, işte oradan oraya git, oradan oraya git derken bir sürü vakit harcayacak. Buna gerek yok. Sade, kolay, user friendly dediğimiz, yani kullanıcıyla dost olan, kullanıcıya destek olan bir sistem kurulması çok önemli. Ayrıca web sitelerinize yüklediğiniz eserleriniz tamamıyla seçilmiş eserler olması gerekiyor. Bütün eserlerinizi kesinlikle koymayın. Göze çarpan, sizin değer atfettiğiniz, önemli bulduğunuz eserleri burada gösterebilirsiniz. Ayrıca eserlerinizin üzerinde meta bilgilerinin de kesinlikle yer alması gerekiyor. Bu meta bilgiler işte başlığı, yılı, eserin yapıldığı yüzeyin niteliği, aynı zamanda eserin boyutlarının da yine web sitenizde Eserlerinizin yanında bilgi olarak yer alması gerekiyor. Yine web sitenize yüklediğiniz fotoğrafların aynı zamanda yüksek kaliteli fotoğraflar olmasına da dikkat etmeniz gerekiyor. Fotoğraflar çok önemli çünkü. Bir diğer bölüm ve çok önemli bir bölüm özgeçmiş bölümü, yani sanatçının özgeçmişinin yer aldığı bölüm. Bu bölüm çok önemli. Burada tamamıyla kim olduğunuz, geçmişte neler yaptığınız, sanatınızla ilgili kısacık bilgiler, tekniğinizle ilgili, vizyonunuzla ilgili kısacık bilgiler ve aynı zamanda işte geçmiş çalışmalarınız hakkında burada bilgilerin yer alması gerekiyor. Özellikle doğum yılınız, işte doğduğunuz yer, yaşadığınız, çalıştığınız yer, bu bilgilerin yer alması, işte vizyonunuzla ilgili, aynı zamanda tekniğinizle ilgili belki başkalarının da yazmış olduğu bilgiler burada yer alabilir. Yine eğitim durumunuz, koleksiyonlarda bulunan eserleriniz, yine sipariş üzerine yapmış olduğunuz eserleriniz, yayınlar, basında çıkan metinler, aldığınız ödüller, kaldığınız sanatçı rezidansları, yine özel tecrübeleriniz, mesela bir yerde küratörlük yaptınız ya da bir yerde konuşmacı oldunuz. Bu bilgilerin de yine bu özgeçmiş kısmında, sizinle ilgili bilgilerin yer aldığı kısımda bulunması gerekiyor. Şöyle bir sıkıntı oluyor. Bazen yazacağınız şey çok fazla olmuyor bu bölümde. Bir sanatçımızla yaşadık. Daha kariyerine uzun zamandır sanatla uğraşan, uzun zamandır çalışan birisi. Fakat kariyer yolculuğunda çok fazla etkinliği olmadığı için bu bölüme yazacak çok fazla şey bulamamıştık. Ama yine de tavsiyem bu bölümün kesinlikle bir şekilde doldurulması gerekiyor ki biz bu sanatçı için böyle yaptık. Bu bölümün kesinlikle doldurulması gerekiyor. Yani dolduracak bir şeyler kesinlikle vardır zaten. Çünkü profesyonel dünyada sizi incelerken baktıkları yer burası aslında. Siz kimsiniz? Neler yapıyorsunuz? İşte vizyonunuz nedir? Bütün bunları ve geçmişinizi, kariyerinizi görebilecekleri nokta burası. O nedenle buranın boş olmaması kesinlikle gerekiyor. Zaten başlarken belki bu bölüm biraz boş olacak ama zamanla, zaman geçtikçe bu bölümün dolmaya başladığını göreceksiniz kariyer yolculuğunuzda. Bir diğer tavsiyem de blog aslında. Blog çok önemli. Çünkü web sitesini kurduğunuz bu başlı başına bir şey değil yani önemli bir şey ama web sitesini kurmak yeterli değil. Öyle söyleyebilirim. Aynı zamanda bu web sitesine trafik çekmeniz de çok önemli. Blog bölümü trafik çekmek için çok önemli bir araç. Blog bölümünde neler olabilir? Belki ne bileyim yazı yazmaktan çok hoşlanıyorsanız sanatla ilgili yazabilirsiniz. Diğer sanat işleriyle ilgili yazabilirsiniz. Diğer arkadaşlarınızla ilgili yazabilirsiniz. Ayrıca sizinle ilgili gelişmeleri yazabilirsiniz burada. Blog kısmı önemli ama ben yazmaktan hoşlanmıyorum. Zamanım da yok zaten böyle bir şey için Dediğinizde bu durumda da belki diğer sosyal medya mecralarında paylaşmış olduğunuz postları, bilgileri, videoları, YouTube kanalında mesela bir şey paylaşıyorsunuz. Onları da bu blog bölümünde paylaşıp web sitenizde trafik çekebilirsiniz. Yine web sitenizde sosyal medya linklerinizi kesinlikle eklemeyi unutmayın. Bazı sanatçılar web sitesinde web mağazaları oluşturuyorlar. Yine bu da dediğim gibi tartışmalı bir konu ama tamamıyla sizin tercihiniz bu tabii ki. Bir web sitesi oluşturulmadan önce aslında oturup biraz kurgulamak gerekiyor. Bu web sitesini neden yapıyorsunuz? Amacınız ne? Bu web sitesiyle kimleri motive etmek, kimleri etkilemek, kimlere bir şeyler göstermek, kimlere bir şeyler satmak. Bu konularda oturup karar vermeniz gerekiyor. Yani ne yapacaksınız, ne göstereceksiniz, hedef kitleniz kim? Çünkü mesela ne bileyim bir şey satmak istiyorsanız, eğer bir sanat eseri satmak istiyorsanız web sitenizden oturup da böyle biraz daha akademik makaleleri yazdığınız bir web sitesi kurarsanız bu farklı kitlelere yönlenecek. Dolayısıyla amacınıza ulaşamayacaksınız. Bu nedenle bir web sitesi kurmadan önce tamamıyla mantıksal altyapısını oturtmanız gerekiyor. Ne yapacağım? Kim için yapacağım? Hedef kitlem kim? Neler göstereceğim? Bunları kurgulamanız öncelikle çok önemli. İşte mesela koleksiyonerlere yönelik bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bunları kurgulamanız çok önemli. Örneğin koleksiyonerlere yönelik bir web sitesi oluşturmak istediğinizde bu durumda yine sizin özgeçmiş bölümünüzün çok güçlü olması gerekiyor. Yahut diğer sanatçı arkadaşlarınıza yönelik bir web sitesi yapmak istiyorsunuz. Bu durumda da sizinle ilgili gelişmeleri takip edebilecekleri haberler kısmını güçlü olarak kurgulamanız çok önemli. Bu planı başta yapmak gerekiyor. Evet, sonuç olarak bir web sitesi kurdunuz ama belirtmiş olduğum gibi sadece web sitesi kurmak yeterli değil. Aynı zamanda bu web sitesini aktif bir şekilde de işletebilmek önemli. Bunun için yapılabilecek bazı şeyler var. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Öncelikle iyi bir SEO çalışması yapmak gerekiyor. Tabii bu kurgulama sırasında da bunu yapmak gerekiyor. Web sitenizde yer alan metinlerin SEO'ya, yani SEO Search Engine Optimization, yani arama motorlarında aktif hale gelmeniz. Atıyorum bir Google'a bir şey yazdığınızda web sitenizin ön plana çıkması çok önemli. Bunun için de web sitenizde yazmış olduğunuz metinlerin içeriğinde bu arama motorlarına uygun kelimelerin bulunması önemli. Bunun için belki bu biraz zorlu bir süreç aslında. Çoğu zaman profesyonel kişiler bunu yapıyor. Ajanslar, profesyonel kişiler yapıyor. Zaman alıcı da bir şey. Belki işte bunun için biraz zaman ayırmak, eğer zaman ayıramıyorsanız profesyonellerden bu konuda yardım alabilmek çok önemli. Çünkü sadece web sitesi değil. Web siteniz bilmem 10. 15. sayfada olunca hiçbir anlamı olmuyor. Arandığında ön plana çıkmanız gerekiyor. Bunun için de ayrıca yine SEO çalışmaları dışında yapabileceğiniz şeyler, Backlinkler verebilirsiniz. Belki diğer sitelerden kendi sitenize link alabilirsiniz ya tam tersi de olabilir. Sosyal medya hesaplarınızdan ve olabilecek bütün ortamlarda, belki ne bileyim sergilerinizde, toplantılarda, davetlerde, basın bildirilerinizde, her yerde bir şekilde web sitenizi duyurup, tanıtıp sitenize trafik çekmek de son derece önemli. Aksi takdirde kurmuş olduğunuz web sitesinin çok da fazla size bir getirisi olmayacaktır. Bugünlük web sitesi hakkında, web siteleri hakkında anlatabileceğim bilgiler şimdilik bu kadar. Belki ilerleyen zamanlarda bu konuyu biraz daha açabiliriz. Umarım sizlere çok faydalı olmuştur. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.